Merhaba duygusal minik kalpler. Bugün de hepimizin zaman zaman yaşadığı bir durumu anlatan bir kelime öğreneceğiz. Ağlamak. Acaba neden ağlarız? Ve bu kelime bize ne anlatır? Hazırsanız bu doğal kelimeyi birlikte anlamaya çalışalım. Ağlamak, gözlerimizden yaş gelmesi durumudur. Tıpkı yağmurun gökyüzünden düşmesi gibi bazen de gözlerimizden yaşlar akar. Peki neden ağlarız? Bunun birçok sebebi olabilir. Bazen çok üzüldüğümüzde ağlarız. En sevdiğimiz oyuncağımız kırıldığında, bir arkadaşımızla tartıştığımızda veya canımız acıdığında gözlerimizden yaşlar gelebilir. Bu içimizdeki o buruk duyguyu dışarıya atmanın bir yoludur. Tıpkı bir bardak çok dolduğunda suyun taşması gibi kalbimiz de üzüntüyle dolduğunda gözlerimizden yaşlar akar. Ama sadece üzüldüğümüzde değil, bazen de çok mutlu olduğumuzda ağlayabiliriz. Örneğin çok istediğimiz bir şeye kavuştuğumuzda veya çok güzel bir sürprizle karşılaştığımızda sevinçten gözlerimiz dolabilir. Bu da içimizdeki o coşkuyu dışarıya atmanın bir şeklidir. Bebekler de bizim gibi konuşamadıkları için ihtiyaçlarını veya duygularını ağlayarak anlatırlar. Karnı acıktığında, uykusu geldiğinde veya bir şeye ihtiyacı olduğunda ağlayabilirler. Ağlamak aslında kötü bir şey değildir. Duygularımızı ifade etmenin doğal bir yoludur. Önemli olan ağladıktan sonra sakinleşmek ve neden ağladığımızı anlamaya çalışmaktır. Evet sevgili çocuklar, bugün ağlamak kelimesinin hem üzüntümüzü hem de sevincimizi ifade etmenin doğal bir yolu olduğunu öğrendik. Unutmayın, duygularımızı göstermekten çekinmeyin. Arkadaşlarınıza ve ailenize keşfettiğimiz bu insani kelimeyi anlatmayı unutmayın. Duygularımızı paylaşmak bizi rahatlatır, değil mi? Şimdi gözyaşlarınızı silin ve gülümseyin minik duygusal kahramanlar. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.